Bu ikisinden birini seç hemen. Çabuk ol. Eğer bunu seçiyorsan bu açılım sana olabilir. Eğer diğerini seçiyorsan da bundan sonraki video onunki. Sana verilen fırsatları iyileştirme var burada bayağı. Sana bir verildiğinde onu ona katlayabilme, bereketlendirebilme ya da bir işte proje verildiğinde o projeyi böyle en iyi olabilecek denilenin de ötesinde iyi yapma gibi bir şey var. Ama şu ana kadar sanki başkaları için bunu yapıyorsun, yani yapıyordun. Kendine değil de başkalarının işlerine, başkalarının projelerine bunu yapıyordun, başkalarının ilişkilerine. Bu bir yere kadar çok güzel, sana çok da deneyim kattı, çok da iyi de hissettin. Kötü hissediyorsun ya da işte istemeden yapıyorsun gibi değil. Ama kendin için de bunu yapmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Biri sana bir derdini anlattığında çok rahat çözebilip kendin çözemiyorum gibi düşünmenin çok anlamsız olduğunu düşünüyorum. Yani bir yere kadar bu. <laughs> Sanki senin sıkışıklığın, senin problemin, senin bir şeylerin istediğin gibi gitmemesi başkasınınmış gibi düşün. Başkası bana aynı bununla gelseydi nasıl bir şey düşünürdüm ona, nasıl bir yol çizerdim ona gibi düşün. Bayağı role play yap. Yani kendi kendine oyna. Ve bu sağladığın faydayı kendine de vermeye başla. Ki bence kendine de vermeye başlayacaksın. Yani bu bunun habercisi olan bir açılım. Ve bu sayede o kadar hızlı bir ilerleme var ki böyle inanılmaz hızlı bir ivme alma, dengelenme ve mutlulukla, yani yaptığın şeyi, ilerlettiğin şeyi, kendin için yaptığın şeyi inanılmaz bir zevkle yapıyor olmak var ve yine ve yine mutlu sonuna ulaşmak var. Yani bu hiçbiri de boşa gitmedi. İyi ki yaptın. Bir sürü deneyim oldu sana ve fayda sağladın, ne güzel ki. Şimdi sıra sende. Şimdi sıra kendine aynı emeği, aynı disiplini, aynı faydayı yaratmada. Tamam mı? Müthiş bir zaman seni bekliyor bence. Çok heyecanlandım yani. Gurur duyacaksın kendinle ve ilerlemenle ve bu artık hani görülmeye başlayacak ve çok güzel bir ilerleme ve tutkuyla, mutlulukla, gururla dolu bir dönem bence seni bekliyor. Çok tatlı bir açılım oldu. Bunu seçtiysen çok mutluyum senin için. Eğer bir çalışmak istersen ne yapacağım? Burada bir yerde yazıyor. Burada bırakıyorum. Kendine çok iyi bak. Zaten bakıyorsun gibi. Bye bye.